Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlere şu an neler yapmaktayım, MACFit'ten neden ayrıldım, birebir antrenörlük vermeyi neden bıraktım gibi sorulara cevap vereceğim. Şöyle anlatayım ilk önce aslında. Aslında nasıl MACFit'e başladığımdan bahsedeyim biraz. MACFit'e başlarken arkadaşlar benim bir antrenör arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin, vefat etti kendisi. Ona sormuştum, demiştim ki kanka hani ben mezun oldum, spor bilimleri fakültesinden mezun oldum. Dedim ki işte ben bir kendime personal training stüdyosu açmak istiyorum. Sence mantıklı bir karar mı veriyorum? Ne yapmalıyım? Ya kanka dedi, sen dedi boş ver dedi. İlk önce dedi gel bizim bak salonda antrenör açığı da var dedi. Gel senin için dedi bir iş görüşmesi ayarlayayım. Belki dedi buraya alırlar. Kaliteli bir eğitmene ihtiyacımız var. Kadromuzu güçlendirmeye çalışıyoruz. Katılmak istersen seninle bir müdürümüzle görüştürelim. Bir toplantı yapın, bir iş görüşmesi yapın. Eğer ikimiz için de uygunsa gelirsin aramızda başlarsın. Burada ambiyans başka, burada ortam başka demişti. Yani dedim ki nasıl başka olabilir ki abi yani hani sonuçta başka salonlarda da çalıştık yani ama başka salonlarda maaşlı çalışıyorduk. Maaş veriyorlardı bize. Maaş veriyorlar, sigortanı yatırıyorlar, yemeğini veriyorlar, yolunu karşılıyorlar. Bu şekilde çalışıyorsun ama macfit ve Fit City gibi kulüplerde, büyük kulüplerde maaşlı çalışmıyorsun. Kendin sattığın ders kadar para kazanıyorsun. Kısacası bu. Yani senin muhasebecin oluyor, muhasebecinin parasını ödüyorsun, vergilerini ödüyorsun, sigortanı ödüyorsun. Yani sen maaş almıyorsun, sadece satabildiğin dersten para kazanıyorsun. Neyse gittim, girdim salona. İşte ilk önce bir eğitimimiz vardı. Eğitimi tamamladık falan. Gittim kulübe. Tabii ki ben şey sanıyorum, yani ben bilgiliyim ya, hani bu işi biliyorum ya. Gideceğim ve çatır çatır dersler bana gelecek. Tabii ki o iş öyle olmuyor. Henüz çok gençsin. Daha önce hiçbir satış yapmamışsın, pazarlama yapmamışsın. Satış pazarlama bilmiyorsun. Dersini satman gereken insanlar var. Kendini anlatamıyorsun. Öyle bir problem vardı. İlk 2 ay çok sancılıydı. Yani ders satamıyordum. Kafayı yemek üzereydim yani. Hani beceremiyorum ya galiba dedim. Hani olmuyor. Çünkü problemin nerede olduğunu da bilmiyorsun, tamam mı? Yani hani sen diyorsun ki ben bilgiliyim ama ya olmuyor ya galiba, beceremiyoruz. Hani insanlarla uymuyoruz falan. Aslında problem satış ve pazarlama yeteneğimin olmamasıydı orada. Daha sonra onu fark ettim ve bunun üzerine yüzlerce saatlik eğitimler aldım. Ve o sırada bir tane daha fark edişim oldu aslında. Sosyal medyaya girişim de böyle başladı aslında. Ya dedim ki bu böyle olmayacak. Hani bu ay ders satarsın, bir dahaki ay ders satamazsın. Bir dahaki ay çok ders satarsın. Ondan sonra ya bu böyle sürmez. Bunun sürdürülebilirliği yok. Ya benim bir şey yapmam lazım. Dedim ki acilen sosyal medyaya gireyim. Sosyal medyayı nasıl kullanacağım? Hemen eğitim al abi. Hemen eğitim alıyorum. O sırada da satış pazarlama eğitimi alıyorum. Aynı zamanda çok kitap okuyorum. Aynı zamanda da sosyal medya eğitimleri alıyorum.
Nasıl kullanılmalı falan. Girin hatta bakın, 2020 senesinde ben başlamışım Instagram'a. Postlarımın hiçbirini silmedim. Çok acemice başladım. Çünkü o bir benim için sıfırdan başladığım için onun göstergesi aslında, bir kanadı. Sıfırdım yani gerçekten 13-14 takipçim falan vardı. Şu an bu videoyu izlerken, sizler izlerken 13.000 takipçim var. Ve 4-5 sene sonrasında bir not bırakayım hatta. Mert, eğer ki bu zaman sene 2028 olsun. 2028 senesine geldiğin zaman Instagram'da 300 bin, 400 bin takipçin yoksa sen bu işte başarısız olmuşsundur. Bunun için çabala. Kendime de böyle bir not bıraktım hazır video akarken. Öyle bir başlangıç oldu arkadaşlar. Yani dedim ki sosyal medyaya girmemiz lazım ya. Ve satış pazarlama öğrenmemiz lazım. Satış pazarlama eğitimleri aldıktan sonra kendi satışlarım arttı açıkçası ve kendime yöntemler geliştirebildim. Bu yöntemlerle beraber insanlara daha çok ürün ve hizmetimi sunabildim. Onları etkileyebildim ve bu şekilde satışlarımı ve gelirimi arttırdım. Daha sonra sosyal medya eğitimi alıyordum. Sosyal medya danışmanlık eğitimi alıyordum. Sosyal medya danışmanlık eğitiminde de kendim nasıl içerik üretebilirim, nasıl tasarım yapabilirim, nasıl edit yapabilirim, videolarımın reklamlarını nasıl çekebilirim, nasıl reklamcılık yapabilirim gibi gibi konularda, farklı farklı konularda marketing, e-mail marketing, işte video çekimleri falan tarzında böyle bir sürü eğitimler aldım ve bunları kendimi geliştirmek için sürekli sürekli almaya devam ettim. Ve şu an hatta uzaktan eğitim programlarım var, antrenörlük hizmetim var ve ayrıca antrenörlere vermiş olduğum bir mentörlük hizmetim var. Yani onların sosyal medyalarını ve reklamlarını çıkıyorum. Onların sosyal medyada var olmalarını sağlıyorum. Sosyal medya sayesinde satışlarını arttırmaya sağlıyorum. Reklamlarını çıkarak. Bu şekilde onlara hizmet sunuyorum. Şu an 2 kişiyle beraber çalışıyorum. Hedefim şu an 5 kişiye kadar çıkıp durmak ve onların sürekli bir şekilde sosyal medyalarını geliştirmesine, oradan müşteri kazanmasına yardımcı olmak. Şu an 2 kişiyle çalışıyorum dediğim gibi. Biraz daha kendimi geliştirerek, bu sistemi oturtarak daha fazla kişiyle de tabii ki ortaklıklar yapabileceğim. Onun dışında sosyal medyamı da bu şekilde geliştirdim arkadaşlar. Sosyal medyaya girdim ve düzenli videolar atmaya başladım. Aynı zamanda antrenörlüğümü yapıyordum. Aynı zamanda sosyal medyamı geliştirmeye başladım. Ve gerçekten sıfırdım arkadaşlar. Yani hani video çekecek kameram yoktu. Telefonum vardı. Samsung A7 bir telefonum vardı. Kimse şey demesin yani, hocam senin kafa rahattı, gittin kamerayla fotoğraflar, videolar çekiyorsun. Hayır abi. Benim kameram yoktu. A7 bir telefonum vardı. Samsung A7 telefonla videolarımı çekiyordum. O ilk, ilk, ilk videolarım onunla çekilmiş hatta. Gidin bakın. Sonra oradaki antrenör arkadaşlarım telefonlarını alarak çekim yapmaya başladım. <laughs> Baktım onlar da kafayı yiyecekler artık. Hani sürekli telefonlarını istiyorum. Gittim kendime bir telefon aldım. iPhone XR telefonu aldım. Sonra telefondan başka bir kameraya geçtim. Daha böyle biraz daha profesyonel olsun diye bir kamera aldım.
Daha sonra o kamerayı sattım. Şu anki kameram var. İşte pahalı bir mikrofonum var. MacBook'um burada var. İşte ışıklar falan, stüdyo tarzı bir yer kurdum kendime. Ve ama buraya gelirken sıfırdan. Sıfırdım yani. Harbiden sıfırdım. Sıfır takipçi, sıfır sermaye, sıfır. Her şey sıfır. Sadece bir inanç vardı. Ondan sonra dedim ki yani Mert, bu tamam antrenörlük yapıyorsun ama sosyal medya tarafı da var. Dedim ki sene 2023'e gelindiği zaman, sene 2023 Ocak ayı sen istifa edeceksin. Yani bunun başka çözümü yok. İstifanı vereceksin. 2 sene boyunca işini geliştireceksin. Senin ana işin bu olacak. Gerçekten de Ocak ayına gelmeden Eylül ayı gibi istifamı verdim ve çıktım. Şu an sadece sosyal medya işimi yapıyorum. Sadece sosyal medya ile beraber gelirimi kazanıyorum diyebilirim. Ve çok şükür iyi ki buraya girmişim. Kendime birçok yetkinlik kazandırdım. Birçok insana ulaştım. Ve bu benim kariyer dönümümdü açıkçası. Ve ben kendim burada bulduğumu düşünüyorum. Kamera önünde konuşmayı, bilgi vermeyi çok seviyorum. Aktarmayı çok seviyorum. İnsanları geliştirmeyi çok seviyorum. Yani antrenör arkadaşlarımın gelirlerini arttırıyorum. Adamlar şükrediyor ya Mert iyi ki diyor bizi sosyal medyaya soktun. Hani sağ ol kardeşim, hani biz bilmiyorduk böyle şeylerin olduğunu falan filan. Geri dönüşler. Öğrencilerimden acayip acayip geri dönüşler alıyorum. Yani hocam Allah razı olsun, kafamıza girdiniz, işte bizi spora yönlendirdiniz, işte bizi uyuşturucudan kurtardınız falan. Neler neler arkadaşlar. Anlatamam yani. Bunun tatmini parayla pulla ölçülecek bir şey değil. Yani gerçekten bunu yaşayan bilir, yaşamanız gerekiyor. Yani iyi ki buradayım. Yani iyi ki sosyal medyaya girmişim ve kendimi burada bulduğumu düşünüyorum. Ve burada geleceğimin çok parlak olduğunu adım gibi eminim. Kendimin çok iyi yerlere geleceğine eminim yani. Ve bu şekilde kendimi geliştiriyorum arkadaşlar. Açıkçası böyle. Böyle bir süreç oldu. Sonra MACFit'ten ayrıldım. macfit bana çok şey kattı. İyi ki orada çalışmışım bu arada. İyi ki orada çeşitli deneyimler öğrenmişim. Kendime katmışım. Ve orada bulunmak bana çok şey kattı diyebilirim gerçekten. Gerek yöneticilerimiz tarafından, gerek antrenör arkadaşlarım, ikili ilişkilerim tarafından çok kendimi beslediğim bir ortamda orası. Bana çok şey kattı diyebilirim. Ve buradan beni izleyen antrenör ve antrenör adayları var genelde. Yorumlarda görüyorum çünkü. Besyo videolarının altına atıyorsunuz yorumlar veyahut da işte Besyo okuyan öğrenciler var. Arkadaşlar kesinlikle ilk önce küçük kulüplerden başlayın. Sonra macfit, Fit City gibi büyük kulüplere geçin. Kendinizi geliştirin. Daha sonra kendinize bir stüdyo mu açmak istiyorsunuz? İşlerinizi sosyal medyaya mı taşımak istiyorsunuz? Çeşitli alanlara mı geçiş yapmak istiyorsunuz? Bu şekilde geçiş yapın. Hemen bodozlama, ben spor salonu açacağım deyip de spor salonu açarsanız büyük ihtimal batırırsınız. Yani iyi ki o benim rahmetli arkadaşım benim böyle bana bir akıl verdi ve ben onu dinledim.
Allah razı olsun ondan. Gel dedi burada yap. Bu işi öğren dedi. Bak bu iş böyle farklı bir iş dedi. Hani senin düşündüğün gibi değil dedi. Gerçekten de girdim ve farklı bir işmiş. Eğer ki ben oraya sermayemi bağlasaydım büyük ihtimal o işi batırırdım. İyi ki girmemişim açıkçası. Kendimi bu şekilde geliştirdim arkadaşlar. Ve sosyal medyaya kendimi adapte ettim diyebilirim. Birinci işim sosyal medya. Bu video bu kadar olsun. Çok uzamasını istemiyorum. 10 dakikayı geçmiş biraz. Şuradan da bakıyorum. Hikayemi anlatmak istedim açıkçası. Hani sizde de bu ışık uyandırabilir. Sosyal medyayı daha iyi nasıl kullanabilirim, neler yapabilirim tarafında düşünceniz varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Size destek olmak isterim. İşinizi geliştirebiliriz. Sizleri daha fazla kişiye tanıtabiliriz ve gelirlerinizi bu şekilde arttırabiliriz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.